Sabaha karşı oturup ağladınız. Ama mesela şimdi ben ne aradığımı bilmiyorum. Sabaha karşı oturup ağladınız. Çünkü sizin aşkınız vardı. Kurumuş çiçekleriniz vardı. Aşina yıldızınız gökte. Oturup çok çok ağladınız. Ağlayıp iyi ettiniz. Size imreniyorum çünkü. Çünkü ölümsüz gibiyim yalnızlığımda. Çünkü yalnızlığımda öyle güzelim. Üç beş kalem insan gelip geçtiler. Benim aradığımı bulup geçtiler. Biliyorsunuz bu dünya bana yetmez. Biliyorsunuz bütün kapıları omuzladım. Kimini açtım, kimini açamadım. Bütün gemileri dolaştım limanlarda. Hepsi rıhtımlara bağlıydılar. Bütün adalar yitikti. Sabaha karşı oturup ağladınız. Çünkü siz bulup da yitirdiniz. Ben yitirmem bir bulsam. Büyük kayaları üst üste kurum. Ama biliyorsunuz her şey gelip geçecek. Süslü kadınlar gibi oymalı arabalarda. İki vakit arasında sessiz bir çiçek. Bir dökülecek, bir açacak. Sonunda cılız köprülerin öte başında bir benim bulamadığım kalacak. Sabaha karşı oturup ağladınız. Ama mesela şimdi ben ne aradığımı bilmiyorum.